Bu kadar güvensizliği, güvenliğin yetersizliği ben hiçbir ülkede görmedim. Çok Avrupa Şampiyonası'na, Dünya Şampiyonalarına, Şampiyonlar Ligi'ne, Avrupa Ligi'ne gittim ama inanın bu kadar güvenliğin yetersiz ve zayıf olduğu bir tribün ülke görmedim.
Ben bu sıkıntının %100 sorumlusu olarak maçın hakemini göstermek istemiyorum ama %90 sorumlusu odur. Zaten niyetini ve niyetini derken ne kadar bu seviyenin hakemi olmadığını, kalitesiz bir hakem olduğunu 21. dakikada Oğuzhan'a gösterdiği sarı kartla gösterdi. Hiç alakası olmayan bir pozisyonda Oğuzhan'ın Gonzales'le girdiği mücadele sonrasında değmedi, temas yok, sarı kartını gösterdi.
Ancak Dinamo Kiev taraftarının unuttuğu bir şey vardı.